Alalım mı yorumlarınızı? Ekonomiyi konuşuyoruz abi. Yorumunuz nedir? Nasıl? Memnun musunuz gidişattan?
Konuşacak bir şey yok arkadaş yani. Ortalık herkes belli yani. Konuşacak bir şey yok ki.
Her şey ortada diyorsun.
Evet dedi. Konuşacak bir şey yok.
Evet, ekonominin kötü olduğunu kabul ediyoruz abi. Yani bunu zaten içimizdeyiz. Markete gidip geliyoruz hepimiz de. Bunun sebepleri tartışma konusu abi. Neye bağlıyorsunuz?
Sebep, bin bir çeşit sebebi var yani.
Dış güçler diyorlar.
Sebep mebep bizde bir şey yok yani. Açıklamaya gerek yok.
Çekiniyorsunuz.
Yok yani ya çekinelim ya. Bizde sebep diye bir şey yok yani. Sebep herkes biliyor yani sebebin ne olduğunu yani.
Peki önümüzde bir seçim var abi. Tahmininiz var mı?
Bilemem abi, bilemem. Seçim meçim bilemem.
Ya abi bu kadar niye çekiniyorsun, ben anlamadım ki.
Dünyanın en kriminal teröristi İstanbul'da yakalandı ya. Sen onları konuş ya. Bu adamlar nasıl giriyor buraya?
Bombacıymış.
Terörist lan bu adam, bombacı bu adam. Bu adam var ya illegal kriminal.
Aslında var ya bak 2 gün önce bir konu vardı aslında.
Bir dakika, bir dakika baba. Bu adam kriminal ya. Daha 2 gün önce bu haber çıktı ya. İstanbul'da eline kelepçeyi vurdu. Hatta sabah 5'te bak durmadan şafak operasyonu yapılıyor değil mi? Ya bu insanlar nasıl giriyor bu ülkeye? Adam terörist ya. Bir numaralı terörist, kriminal adam, illegal. Çıkmış gelmiş Sırbistan'dan sağdan soldan. Bu adam İstanbul'un göbeğinde 5 yıldızlı şatoda, rezidansta kalıyor. En ufak ondan sonra araştırmaya bakıyor. Teknik takip derken adamı yakalıyorlar. Bu içeri girene kadar bu güvenlik nerede? Bir ülkenin kapısı neredir biliyor musun? Havalimanıdır. Şimdi evine nereden girilir? Kapıdan girilir. Bir ülkenin kapısı da havalimanıdır. Eğer bu ülkenin kapısı bu adam dağdan mı bayırdan mı nereden helikopterle mi bırakıyorlar bu adamları İstanbul'un göbeğine? Daha 2 gün önce haberlerde çıktı ya ulusal kanalda.
Tırlarla getiriyorlar, tırlarla. Tırlarla getirip bırakıyorlar.
Lan baba tır ya da ne olursa olsun bu kontrol mekanizması niye bu kadar zayıf? Yani bunu konuşacaksın bak. Uyuşturucu almış başını gitmiş. Adam elini kolunu sallayarak giriyor bu ülkeye. Çok rahat bir biçimde, çok rahat bir şekilde. Yani benim aklım, mantığım, sözün bittiği yerdeyiz. Ve terörist bu. İlegal, kriminal yani. O tam operasyon yapacakları anda teknik takipte direkt o başlarına çöküyorlar. Ama aradan bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor. Yani İstanbul'da zaten patlattılar geçen. O kadar vatandaş öldü. Devam edecek herhalde ölmeye. Bak çöp bidonlarını kaldırıyorlar. Kapı, burada da çöp bidonlarını kaldırdılar. Yukarıdan geliyorum bir çöp atayım dedim. Çöp bidonu bulamadım. Sen şimdi bunun önlemini 6 ay önce al, bir sene önce al. Herkese soruyorsun kimliği, bu adamlar nasıl giriyor? Bunun bir açıklamasını yap. Ben şayet şuradan diğer caddeye gidemiyorum. Giderken de 100 tane polis kesiyor benim önümü. Yunuslar kesiyor. Kesiyor şimdi kimliğini gösteriyor. Sen bana bir TC vatandaşı ya da Kürt vatandaşı olarak her şeyi soruyorsan o adam nasıl giriyor kardeşim? Akıl işi değil. Sen bunu konuşacaksın. Skandal yani, işler acısı bu da. Daha 3 gün önce. Buyur ver abime söz hakkını ver.
Ben başka bir şey söyleyeceğim de. 3-4 gün öncesine kadar bak 3-4 gün öncesine kadar Cumhurbaşkanlığının adaylığı tartışma konusuyken Kılıçdaroğlu bak şu altılı masa hepsini de diyorum ha. Son şeylerde biraz döndüler. Hiçbirisi de çıkıp bangır bangır bağırmıyor. Kardeşim sen ikinci hakkını dolduruyorsun. Aday olamazsın. Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz edecek. Bunu bangır bangır söylemiyor. Kılıçdaroğlu kızıyorum muhalefete kardeşim. Benim oyum muhalefetten birisin o başka. Ama kızıyorum. Sanki kazanmak istemiyor. Gene AK Parti'ye kazandırmaya çalışıyorlar bunlar. Yani gören görüyor bunu. Kardeşim sen adam eğer hakkı değilse katılmak diyeceksin. Gidip itirazını sonuna kadar yapacaksın ki bu millet Daha çok gaza gelsin ki.
Yo dün söyledi, dün söyledi bunu.
Ha dur dur ama sonra söyledi, bir şey diyeceğim.
Dün söyledi, he söyledi. 2 gün oldu söylüyor.
Bu millet haksızlığa uğradığını anlasın ki daha çok şaka. Sen oraya Yüksek Seçim Kurulu'na inanmıyorum. Neye gideyim? Onların hepsi böyle şöyle. Sen bunu dersen bu sefer millet der ki ulan öbür taraf gene istediği gibi kazanacak. Milletin direncini niye kırıyorsun? Böyle muhalefet mi olur? Millet bu kadar tepki verdi. Bak Tele1 özellikle. Merdan Yanardağ, Emre Kongar, bunlar çok olayın üstüne gitti. Yavaş yavaş ondan sonra dillendi. Özgür Özel de açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu da hala çıkıp da bir Meral Akşener de hepsi de çıkıp kendi ağzıyla söylüyor.
Bu konuda sizin bir tahmininiz var mı? Şimdi önümüzdeki seçimde Erdoğan aday olur mu sizce?
Bence aday olacak abi. Aday olacak ama nasıl bir şekilde olacak? Bırakmaz. Onu sana söyleyeyim. Bir şekilde aday olacak, bırakmaz. Ama dersen ki Kılıçdaroğlu da konuşuluyor ya. Hiç şey yapmıyorum. Ama tabii ki ona veririm yani onun karşısında olacak. Çünkü ben abicim elini masaya vurduğum bir aday olması lazım bunların çıkaracağı adam. Altılı masanın içinden de değil. Dışından bilmediğimiz.
Bunlar zayıf, bunlar zayıf, bunlar zayıf baba, bunlar çok zayıf.
Bak aynen. Hiçbirisinde Cumhurbaşkanlığı olacak bir kapasite yok bunların.
Zayıf halka, zayıf halka. O adam.
Ama şöyle şunu söyleyeyim.
O adamın karşısına çıkıp da yenemez.
Bir tane böyle adam gibi adam, yıpranmamış adam.
Çok zor.
Şu anda Mansur Yavaş açıkladı olmaz. Ekrem İmamoğlu olmaz. Bilmiyorum, belki yanlış diyeceğim. Ben sadece şu anda aklıma geliyor. Belki de olur. Daha önce de bunu söyledim. Ahmet Necdet Sezer geçici olarak diyorlar ya. Adamın hiçbir şeyi yok kardeşim arkasından. Ne çocuğunu tanıdık, ne kızını tanıdık, ne damadını tanıdık. Geçici olarak diyorlar. Nasıl olsa başbakanlık parlamenter sisteme dönülecek ya. Ben hala da o adam olabilir diyorum. Belki de bunların adayı da olabilir diyorum. Yani bu şekilde söylüyorum.
Abdullah Gül konuşuluyor bir de.
Yok abi gitti ya. Abdullah Gül olursa direkt AK Parti'ye ver o zaman. Abdullah Gül'e vermene gerek yok. Kim? Tabii onu diyorum yani.
Zihniyet aynı, zihniyet aynı, zihniyet aynı.
Zihniyet aynı. Ne diyorum? Hiç tertemiz bir insanı getirecek. Herkes de gidecek ona oluyor. Emin ol ki %70 belki de %80'i bulacak o aday. Bakma sen şimdi Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu, Tayyip'in kazı kim koyarsa koy. Ha bunlar kazanıyor görünüyor ama sağlam bir bak Ahmet Necdet Sezer bilmiyorum bir tanesi derse ki bu adamın kötü adam şeyde kaldığı yerde Çankaya'da mutfak masrafını bile cebinden veren adam kardeşim. Bu Türkiye'de böyle adamlar lazım. Bir de şunu da söyleyeyim. Şu öldürülen Sinan soyadı Çetin miydi? Ateş. Tanımam etmem adamın videolarını görüyorum, konuşmalarını. Allah gani gani rahmet versin. Kim yaptıysa Allah belasını versin. Tanımam adamı. Abi, Türkiye'de öyle adamlar lazım. Yemin ediyorum o konuşmaları duydum, tüylerim diken diken oldu. Yani bu gibi bir adam çıkarsa aday direkt kazanır yani. Ama muhalefet bunu dillendirin. Dillendirmediği zaman da her zaman şüpheleniyorum muhalefetten. Hani diyorum biri Amerika'ya çalışıyorsa bunlar da İsrail'e çalışıyor. Kur'an çarpsın o düşüncelere giriyorum. Biri bir yanlış yapıyor tak. Öbürü hemen üstüne çekiyor. Özellikle AK Parti'den bahsediyorum. Onların yaptığı yanlışları hemen muhalefet üstüne çekiyor yani bazen bazı olaylarda.
Ha, konuşalım abla sizle. Ekonomiyi konuşuyorduk biz. Memnun musunuz siz vatandaş olarak?
Hayır, memnun değilim. Emekliyim. Emekli hemşireyim. Bizi kandırdı. 3600'ü vereceğim dedi. Verdi. 100 lira zam yaptı. 3600'ü 15 sene bekledim. Emekli olmadım. Bekledim, bekledim. 3600'de olurum diye. Maalesef 2005'te emekli oldum. 18 sene oldu.
Şimdi seçim için güya onu çıkardı 3600'ü. Verdiği zam emekliye 100 lira. Alsın onu da kendi harcasın.
Peki alır mı? Şimdi önümüzde seçim var. Bu etkili olur mu?
İnşallah almaz. Mezara gömeriz onu inşallah.
Suriyeliler oy kullanmazsa zor alır kardeşim bu adam.
Zor mu alır diyorsun?
Aynen, aynen.
Zor. Yani ben hiç ihtimal vermiyorum ama beyefendinin dediğine de katılıyorum. Güçlü bir aday çıkması lazım. Artık yıpranmış yıpranmış siyasetçiler olmamalı.
Aday önemli diyorsun.
Olmamalı. İmamoğlu da olmamalı. Yavaş da olmamalı. Onlar da denendi.
Genç, genç olacak, dinamik olacak, genç.
Gerçekten ülkesini seven öyle bir kişi çıkması lazım.
Tanju Özcan gibi bir adam gelmesi lazım.
Atatürk gibi bir adam çıkması lazım.
Peki bir de şöyle geleceğe bakalım abla. Hep bugünü konuşuyoruz, geçmişi konuşuyoruz. Şöyle geleceğe baktığınızda çocuklarınız, torunlarınız vardır galiba.
Var tabii ki.
Nasıl görüyorsunuz onların geleceğini?
Geleceğini hiç iyi görmüyorum. Asla umudum yok. 69 yaşındayım. Hep bekledim. Hep bekledim. İnşallah devrim olur. Atatürk'ün bize bıraktığı gibi güzel bir ülkemizi, tekrardan çiftçimizi, köylümüzü, esnafımızı, hayvancılığı, tarımı, eskinin köy enstitüsü öğretmenleri gibi öğretmenler yetiştirmeyi, köy enstitüsü okullarını açmayı diledim, bekledim. Ama maalesef şu ülke için hiçbir baştakilerin hiçbiri muhalefettedi. Herkes çıkarını düşünüyor. Bunu başımıza getiren zaten CHP'de Deniz Baykal oldu. Yerinde yatmasın, Allah belasını verdi de bizim başımıza da bunu getirdi, musallat etti. Niye etti? Çıkar için Cumhurbaşkanlığı sözü verdi. Avucunu yaladı maalesef. 20 senedir de başımızda bu şekilde duruyor. Satılmadık ne toprağımız kaldı, ne yolumuz kaldı. Fabrika, şeker fabrikaları bitti bitti.
Ya Atatürk yerinden kalksa var ya bunların yüzüne tükürür ablacığım, hocacığım.
Ağlar, kemikleri sızlıyor.
Atatürk yerinden kalksa bir dakika Çanakkale'yi kurtarmış bu rahmetli.
Kemikleri sızlıyor.
Lan ben size böyle mi teslim ettim bu ülkeyi? Allah belanızı versin der.
Aynen.
Yakar bunları, yakar. Yakar, yakar.
İnşallah.
Atatürk yerinden kalksa yüzlerine tükürür.
Ama şu da var beyefendi, ben gençlerden...
Bir dakika bak, ben parti falan bilmem. Ne sağ ne sol anlamam ben.
Evet. Aynen.
Ben hiç anlamadım, anlamam da umurumda değil. Bu ülkenin ferahı için, bu vatandaşın refahı için nasıl Mustafa Kemal Atatürk yerinden kalksın, yerinden kalksın yemin ediyorum bak.
Kalkamayacağını
Yüzlerine tükürür, tükürür.
Sade onların yüzüne tükürmez. Bizim de yüzümüze
Hepsi.
hepimizin yüzüne.
tükürür. Bizim de siz ne yapıyordunuz der yani, doğru yani.
Buradaki milletin
Sen 13 milyonken,
Bütün.
yapması lazım onu.
13 milyonken 1903 Cumhuriyet kurulmadan 13 milyon Türkken yürürken, ayağa kalkarken bugün 80 milyon diyorsun ya.
Ama
Lan 80 milyonun yarısı hasta. Kronik hasta, psikolojik hasta, bitmiş adamlar. Sen neyinle övünüyorsun?
ya Ecevit'in önüne sen kasa atıyordun.
Hasta, hasta.
Şimdi niye atamıyorsun?
Lan ablam hasta, hasta.
Niye atamıyorsun?
İşte ha o baba yiğitler.
Yürüsene kardeşim.
Diyor ya şimdi baba yiğit yok mu diyor, bunu şunu yapacak.
Niye korkuyorsun? Niye korkuyorsun?
Var, çok baba yiğit var. Onu da yapacak, zamanı gelecek. Nasıl bu vatandaş, nasıl bu millet sıfırla rahmetli Ecevit'i gönderdiyse yer gelecek buna da ters köşe bir tokat vuracak yani.
Kork. Biraz zor vuracak.
Ama vatandaşın elinde bak, vatandaşlar yok öyle bak, hem öyle diyorsun hem zor diyorsun. İşte beraber olacaksın.
Ama bak niye zor diyorum beyefendi.
Çelişkili olmayacaksın. Sen çelişkilisin.
Hayır.
Beraber kenetleneceksin.
Ben niye diyorum biliyor musun? Şu gençleri,
Zor diyorsun, çekiliyorsun. Niye çekiliyorsun hemen geriye?
gençlere diyorum ben.
Ne olursa tamam kenetlene.
Gençler sahip çıkacak ülkeye.
Gençler de zaten sahip çıkıyor. İhtiyarlar da birbiriyle hemfikir olacak ablacığım.
Sonunda aynı şeyi
İnşallah, inşallah.
Ülke her zaman bedel ödemiş bir ülke. Emin ol ki durur durur. Zamanı geldiği zaman var ya tükürükle boğarlar.
Bizler de ödedik, ödemedik mi?
Eyvallah.
Hepimiz öyleyiz yani.
30 sene çalışmışım, aldığım maaş belli ya. Açım ya.
Çünkü gerçekten
Ağzına sağlık. Yayınlıyorum müsaadenizle. Çok sağ olun.
Tabii ki.
Abi sizin yorumlarınızı da alalım.
Saydı görmüyor musun ya memlekette?
Sizin yorumlarınızı da alalım abi. Ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz?
Abi ne konuşayım, bizim umudumuzu, geleceğimizi, cebimizdeki parayı, her şeyimizi çaldı bunlar ya. Yani bu kadar vatan haini bu adamlar. Ya ne konuşayım ki yani, her şey ortada. Bir tane mutlu adam gösterin şurada ya.
İşin gerçeği şu ki
Var, imkanım var çok şükür yani, herhangi bir muhtaçlığımız yok ama mutsuzum, umutsuzum, yarınsızım. Şu çocukların geleceği söz konusu ya, yazık. Elin Suriyelisi gelmiş bunlar için oy kullanacak. Şimdi kendi vatanına hayır olmayan adamın bize ne hayır olsun ya. Yani ne konuşayım yani, konuşulacak.
içinde bulunduğumuz durumu ben abi AK Parti seçmeniyle de konuşuyorum. Muhalif seçmenle de konuşuyorum. Evet, ekonominin kötü olduğunu herkes kabul ediyor. Ama işte neden kötü olduğu konusunda hemfikir olamıyor kimse.
Abi neden kötü olacak? Yani ben çiftçilik var, hayvancılık var, hepsi var bizde.
Dış güçler diyorlar.
Her şey bitti ya. Adam gübreye özel tüketim vergisi koymuş. Yatlarda vergi yok. Pırlantada, mücevherde vergi yok yani. Nasıl olacak bu iş? Yapma diyor, üretme diyor, besleme diyor adam. Yani bilinçli her yer ablamın dediği gibi satıldı, savıldı. Yani şu an için
kötü cevabını verdi bu arada. Evet. Bak bundan kaynak. Üretim olmadı.
bizim dediğim gibi biz ters zamana geldik. 20 senedir ya gençliğimiz gitti ya. Ne güzel eskiden sokaklardan içeri girmezdik. Tamam bu kadar bolluk yoktu ama mutluyduk, huzurluyduk. Bir misafir geldiğinde git Ahmet amcandan bir patates al gel, bir ekmek al gel. Komşuluk ilişkileri vardı. Bir şehit geldiğinde net müzik çalınırdı. Herkesin suratı kırkı çıkıncaya kadar asık olurdu. Yani yok abi, her şeyimizi çaldı bunlar ya. Türkiye Cumhuriyeti'nden intikam alıyor bunlar. Yani bir de alay ediyorlar soytarılar çıkıp bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı şimdiye kadar bu kadar aşağılanmadı. Bir memleketi yöneten bir adam diyebilir mi ya çürük, terörist, sürtük sözüm ya bana ya. Ne sürtüklüğünü gördüler bizim analarımızın, bacılarımızın, çocuklarımızın yani. Kendileri sözüm ya bana yani erkek erkeğe düşüp kalkıyor şerefsizler. Onları görmüyorlar. Bizi görüyorlar. Yani oy vermeyen herkes bunlara karşı terörist. Nalet olsun bu düzene diyorum. Allah kurban olduğum Allah inşallah kurtarır hepimizi.
Peki 20 yıldır biz seçiyoruz abi. Madem bu kadar sorun varsa,
Ben seçmedim abi. O vebale ortak olmadım. Allah da etmesin.
Ben seçmedim, o seçmedi.
ama bu kadar sorun varsa
Kim seçti bu adam başımızda?
Vallahi herkesin
Hepsi burada tam şimdi yanlış anlama. Hepsi yalan söylüyor.
abi mühürsüz oylar.
Ben vermedim diyor, adam başımızda 20 senedir.
Adam mühürsüz oyları saydırıyor ya.
Ya boş verin, takip edeydiniz, takip edeydiniz.
Böyle bir rezillik var ya. Doğru, sessiz kaldık aynen, doğru söylüyorsun.
20 senedir adam nasıl iktidarda? Yani ben vermedim diyor, yalan söylüyoruz. Hepimiz de verdik.
Vermedik, sessiz kaldığımız için verdik sayılıyoruz.
Hepimiz de verdik.
Doğru söylüyorsun.
Çaldı, çalmadı. Hepimiz verdik.
siz de verdiniz.
Kimse kusura. Ben vermem, asla vermem. Dini siyasete karıştıran adama vermem.
Aynen.
Babam dahil olsa. Bak, baba, ben vermem.
Vallahi ben vermedim. Yaram yok. Yaram yok abi.
Bak saçım uzun, dövmem var, küpem var. Vermem ben. Dini siyasete karıştıran bir adama ben vermem. Babam dahil olsa.
Veren herkesin bunca şehitlerimizin kanında vebali var abi.
Ona da vermem. Yalan.
Bu memleketin bu duruma gelmesinde vebali var.
Şehitler, melekler onlar herkes artık onlar unuttu. Biz eskiden güzeldik.
Yani ben...
Bak eskiden güzeldik, mutluyduk.
Aynen.
Paramız yoktu ama mutluyduk. Şimdi para var diyor ama mutlu değiliz.
Kesinlikle.
Onun için yani boş ver.
Para da yok. Para da olsa
Yok var, paramız var. Çok şükür paramız var. Olan da var. Bak olan da var. Hep ön mahalleyi gösteriyor. Hiç arka mahalleyi göstermiyor şu an siyasetçiler. Bakın arka mahalleyi gösterse kimin aç, kimin tok olduğunu anlayacaklar. Bak ben bir simitten geçinmeye çalışıyorum.
Maalesef. Zaten gelir gelmez.
Hala emekli olacağım bak. Hala yaşım 51.
Abi şu an burada derdini dile getirebiliyorsun. Bu adamlar gelir gelmez medyayı, bak medyayı satın aldılar.
Ya mecbur getiriyor.
Medyayı satın aldılar, her şeyi çökerttiler. Her şey güllük gülistanlık memlekette.
Ne değişen bir şey olmadı ki. Hala
Peki abi tek tek konuşalım. Ben abiye sorayım bir tane de. Şu aranıza gireyim bu arada. Önümüzdeki seçime dair bir tahmininiz var mı?
Abi tahminim yani ben artık...
benim var kardeşim. Bu iktidar yeter.
Size de soracağım abi.
Benim için yeter. Bak kendi adıma konuşuyorum.
Tahmininiz var mı peki? Ne olur?
Alacağız. Yani kazanacağız. Ama CHP'si olur, ama İYİ Partisi olur, ama milletin bilmem neyi olur bilmem. Ama almak zorundayız.
20 yıldır gördüğümüz senaryoyu görür müyüz yine yani?
Yeter.
Öyle bir...
Ya göreceğiz. Yeni gelen hükümet ne yapacak biliyor musun? Benim şahsi görüşüm bu. Şu anda borç ödeyecek. Gelen adamdan bir şey beklemeyin. Ya ben açık konuşuyorum. Ama toparlanması çok zor. Yani bir enkazı toparlamak gerçekten zor. Artık araç pert oldu. Bu perti nasıl toplayacağız? Bu aracı nasıl meydana getireceğiz? Onun için yani bu iktidar gitsin. Zaten zarar ediyoruz. Bir 10 sene daha zarar eder. Ne olur ki? Benim de düşüncem bu. Yani hepinize saygı duyuyorum. Yanlış anlamayın. Hepinize arkadaş.
Sizin tahmininizi alalım abi. Ne olur seçimlerde?
Abi tahminimiz yani bu bizim Türkiye Cumhuriyeti, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çok duyarlı, imanlı, inançlı. Yani ülkemizde gariban kalmaz. Bir kişi giderse bu memleketten her şey değişir. Tarım da kalkınır, hayvancılık da kalkınır. Millete moral gelir, neşe gelir, umut gelir. Yani bir kişi değişti mi her şey biter yani. Şu musallat bir gitsin başımızdan yeter yani. Bıktık ya, yani bu nedir ya? Her yerde o yani. Her yerde vallahi bıktırdı ya. Böyle bir rezillik yok ya. Ya bir sürü duyarlı vatandaşımız var şu an garibana yardım edecek ama doğru yere gideceğini bilmediği için yani güven yok yani memlekette.
Ben de belgeli bir tahmin yapayım.
Bu adam giderse güven de gelir, her şey olur yani. Memleketimiz düze, feraha çıkar bence.
Abi var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Eklemek istedim işte herkes, sade benim konuşmam değil, herkes duyarlı olacak. Zaten gençlerimizden korkuyor farkındaysan yani <laughs> seçim erken alışı.
<laughs> Boş ver onları.
Dayı ne diyeyim ben yani, anamı bacımı görsem kıskanmam diyen adamdan yani ne diyeceksin yani, ne diyeceksin yani, tartışmaya gerek yok öyle adamla, tartışmaya gerek yok hiç.
Ben de tam bir şey diyecektim olmadı. Boş ver, bir tane olur orada. Ben de tamdır abi.
Hayırlısı olsun hakkımızda.
Beyefendi kaç yılından beri Antalya'dasın?
Ben Antalyalıyım dayı. He.
Antalyalı mısın? Ben Gümüşhaneliyim.
Antalya'da bak, Antalyalı'ya rastlamak şu an zor, Antalyalı yok memlekette.
Doğrudur. Fark etmez ki.
He.
Herkes Antalyalı.
Evet, Gümüşhane kalesi zaten oranın, evet.
Türkiye'nin her tarafı aynı memleket. Fark etmez. Ben 2004 yılında geldim buraya.
He.
Yapınız var mıydı burada?
İlaç kuyruğu mu vardı gene, şeker kuyruğu mu vardı?
Bırak şekeri.
Abi sen var ya,
Dayı
Altyapın var
yanlış anlama, lafını
ben seninle tartışmaya
mıydı senin?
bitirmeden sen Gümüşhaneliyim
Niye
girmem dayıcım ya.
dedin, senin konuşacağın
sen
Gerek yok dayı.
lafı.
dinle herkesin.
Abi sen Kelkitli misin?
He?
Sen Kelkitli misin?
Gümüşhane merkezdenim.
Ha, ben Erzincanlıyım. Bak ben 30 senedir buradayım.
Şu bana göre siyah, sana göre kırmızı bak.
Bir saniye, bir dakika dayı.
Kimse
Yani
Bir dakika.
siz konuştu,
tartışmaya gerek yok hiç.
Bak hayır.
siz beyefendi niye lafımı kesiyorsunuz?
Sen 2004'te gelmişsin. Bir saniye. 2004'te 18 yıldır buradasın.
Niye lafımı kesiyorsunuz?
18 yıldır altyapı yoktu dedi.
Dayı Antalya'dan mı ibaret Türkiye Cumhuriyeti?
Bu su nereye gidiyordu?
Seni ben daha söylemeden dedim sana.
Nereye gidiyordu? Nereye götürüyordu? Tabii delikleri böyle yaparlarsa gitmez bu su.
Beyefendi, foseptik çukurları binaların önündeydi.
Avrupa'da bak bir saniye ben sorayım. Ne çukuru?
Kokudan durulmuyordu. Bir tane alt geçit yoktu burada.
Neyi kokudan durmuyordu? Ne alt geçit ne oldu ki?
Ben bir bankaya, Uncalı'da dükkanım vardı.
Araba çoğaldı.
Bankaya geliyordum, 4 saatim yola gidiyordu.
Ortağım ben onu demiyorum. Alt geçit yoktu. Ne oldu yani? Alt geçit oldu da ne oldu ki? Darlar herkes dar geçemiyor ki.
Ya dayı Türkiye'de Antalya'dan mı ibaret Türkiye sende ya?
2000 yılından önce hiçbir Türkiye'nin köyünde altyapısı olan, evinde suyu olan, efendime söyleyeyim kaldırımı olan bir tane köy var mıydı?
He. He. Ortağım altyapı sorunu var diyorsun.
Ben Trabzon'dan bir çift ayakkabı aldım.
Bu 100 yıldır var.
Trabzon'dan bir çift ayakkabı aldım.
Ya sen ayakkabıyla ben şey
Kamyonculuk yapıyordum. Bir dakika. Geldim, yağmur yağıyordu da.
Abi bak arkanızda bir abi var, bak ne diyor.
Buyur, buyur.
İnşaatı 1998 yılında belediye başkanı kimdi? Doğru Yol Partisi başkanı.
Subaşı.
Hasan Subaşı. Onun döneminde başladı. Bizzat da ben o çalıştım. Yüksel İnşaat zamanında.
Ne vardı?
He?
Ne vardı o zaman?
İlk altyapı çalışmaları, kanalizasyon, çim iletim hatları, foseptik çukurları, ana iletim hatları.
Altyapı çalışmalar vardı da niye bitmedi? Niye bitmedi? Niye bitmedi?
Ya bitmedi. Kolay mı bir memleketi bitirebilmek? Kolay mı bir bitirebilmek?
Bütün foseptik çukurları binaların önündeydi. Kokudan durulmuyordu.
Yapılmaya gerek duyulmamıştır.
Bak, şu anda
Neden? Yapılmaya gerek duyulmamış.
Abi tek tek konuşalım.
Neden duyulmamış? Bakın Türkiye'nin, bakın ben size söyleyeyim.
Türkiye'nin dört tarafından sınırlarında bir sıkıntı var mı?
Gerekli duyulmadı. Neden?
Var mı?
Bakın
Hangi sıkıntı var?
Var var.
yüz binlerce insan giriyor.
Hangi?
Yüz binlerce insan giriyor.
Adamın gözünü çıkartırım. Hangi? Kim var?
Sınır mı var? Bu lafı söylemen hiç konuşma sen ya.
Bir dakika, bir dakika.
Sınır.
Hiçbir sıkıntı yok.
Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman bu kadar delik deşik olmadı.
Sınırlarında sıkıntı yok. İHA'ları hazmedemiyorsunuz.
Dayı koşarak geçiyorlar sınır.
Neyse.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı başarısını hazmedemiyorsunuz.
Ya dayı boş ver bunları konuş Allah'ını seversen. Kendini komik ne yapıyorsun?
Ya neyin başarısı?
Niye bağırıyorsun?
Abi sakin sakin.
Niye bağırıyorsun?
Hayır sakin.
Hayır.
Niye
Komik yerine düşüyorsun ya. Söylediğin şey tutmuyor.
herkes senin görüşünden olduğu zaman mı iyi oluyor?
Abi bir dinler misin?
Sana videolarını açayım
Abi
Abi.
sınırdan nasıl geçiyor
bak bak.
Sen az önce bu adam gitsin başına.
Afganlar.
Bu adam giderse başından sen Suriye olursun.
He. Ne hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Suriye olursun tabii canım.
Ama yok ya. Bir dakika, bir dakika.
Evet, Suriye olursun.
Hadi ya.
Sen Müslüman mısın? Ha tamam.
Elhamdülillah Müslümanım.
Bak AKP'den sonra Müslüman olan adamlar bunlar.
Ben bir dakika, bir dakika.
Daha önce Müslümanlık bilmeyenler.
Yağa zam geldi.
Bak ben bir dakika.
Yağa zam geldi. Şekere zam geldi.
Dayı bir saniye bırak şekeri çünkü. Sen Müslüman mısın?
Kim yaptı onu?
Doğru duvarı Müslüman mısın? Ha onu söyle bana.
Galiba evvelden beri Müslümanım ben.
Ha.
Doğduğumda bir anda değil.
Ben var ya ben AKP'den sonra Müslüman oldum.
Niye o zaman yalan konuşuyorsun dayı?
Çünkü Müslüman o zaman yalan söyleyin.
Ben senin Müslüman ne zaman olduğunu beni ilgilendirmez. Yalan, ne yalan söylüyorum?
Yalan söylüyorsun.
Bir tane yalan söylediğim ömür boyu kafamı keserim ben.
Siz Müslüman, siz bak siz bu
Sınırlar diyorsun ya, sınır diyor ya, en
Ne yalan söylüyorum? Sen yalan söylüyorsun.
hükümet geldikten sonra Müslüman olanlardansınız.
büyük yalanın o. Sınırlar diyorsun diyor.
Hiç bu soru götürün başına.
Sınırlar ambar yolu gibi, ambar yolu
He, gelen
Yok ya, Allah'ını
koşarak geçiyor.
geç.
Ya sen televizyon seyretmiyor mu dayı?
Nerede? Nasıl?
Şurada birisi desin ki sınırlar sağlam desin. Hadi sor bakayım sor. Bu insanlara sor. Hepsi mi sana karşı sor. Sınırlarımız hiç böyle olmadı.
Bak bak.
Afganı, Suriyelisi hepsi geliyor.
Afganı.
Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir ülkede sınırlarda sıkıntı olmaz. Buna da Süleyman Soylu eklenirse hiçbir şey olmaz.
Başkasının zamanında Türk askerinin kafasına poşet geçirildi. He?
Niye 8 milyon Suriyeli var?
Nasıl?
Niye 8 milyon Suriyeli var o zaman?
Niye canını sıktı Suriyeli senin?
Nasıl girdiler ya?
Sabahtan sen de Suriyelinin çocuğu gibi olduğunda tamam.
Abi Suriyelinin çocuğu maaş alıyor, para alıyor, kömür alıyor, erzak alıyor. Ben alıyor muyum abi?
Sen ama burada geziyorsun. Hayırdır?
Abi
Şu anda işte olman gerekir.
Belki ben part time çalışıyorum, şu an işten çıktım.
Bunlar konuşsunlar, bunlar emekliler.
Abi ben şimdi işten çıktım.
Senin burada ne işin var?
Ben işten çıktım abi, okumayalım abi.
Gençlerin geleceği Suriyelilerin rızkı, Türk halkının rızkını yediriyor.
Abi şimdi ben okumazsam, o okumazsa, bu okumazsa doktor kim olacak, öğretmen kim olacak? Sen herkes çalışsın.
Okuyacaksın tabii, sen okuyacaksın.
Nasıl okuyacağım abi? Elde para yok.
Nasıl para yok?
Yok abi.
Kim diyor?
Abi Suriyeli'ye veriyor, bana vermiyor. Suriyeli'ye erzak veriyor, bana vermiyor.
Onu boş ver. Onu seni dolduruyorlar.
Niye boş ver abi? Para yok.
Seni dolduruyorlar.
Boş verme abi.
Türk halkının rızkı bu çocuklar
Şimdi şöyle bir şey var.
Anlat abi anlat.
Hayır, Tayyip'in diplomasını çıkart, oyunumu vermezsem şerefsizim.
Nasıl?
Tayyip'in diplomasını çıkartın, oyunumu vermezsem şerefsizim. Ha.
Tayyip'in diploması Allah'tan Yoksa öbür dünyada hakim olurdu.
yok. yok. Öbür dünyası değil, bana bu dünya lazım, bu dünya. Ha.
Bu dünyada Sen niye öyle
Tayyip'in diploması yok.
Sen var ya, vallahi kurnazsın.
fışkırıyorsun?
Cennetten almışsın.
Sen çok
Niye fışkırıyorsun?
Abi
Bana bakar mısın?
Yeter ya, yeter.
Abi
Bıktık ya.
Abi tartışmayın. Abi tartışmayın, gerek yok ya.
Abi
Niye tartışmıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz?
Abi gelin ben size sorayım.
Olunca niye tartışıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz?
Hayır. Şimdi biz burada bir saattir dinliyoruz.
Senin bize kafan bir kere şey yapmaz. Sen orada ben seni dinledim.
Bak ya, ayıp sana ya.
Ne ya?
Adama ne diyorsun?
Terbiyesizsin sen be.
Bana diyorsun ki niye muhalefet olunca bu adama
Adam kendini savunursa.
Ulan ben burada bir saattir bekliyorum.
Ya bak,
sen oradan
şurada hepiniz de hepiniz de gelseniz Tayyip'e oy verenlerin yüzü gözü hürmetine sen buradasın.
millete de söz hakkı vermiyorsun. Ayıp ya. Oy verdiğimi nereden biliyorsun vermediğimi?
Evet.
Sen Antalya'da kiralık ev buldun.
Bak çalışıyorum
Sen onlara bakma. Sen gençsin.
Ha, Ben gencim değil mi abi?
Tamam mı?
Ben gencim. Abi ben niye bu yaşta çalışıyorum? Bana onu söylesene.
Bu ülkeyi biz size bırakacağız.
Ben niye Avrupa'ya gitmiyorum abi?
Bunlar biz gideceğiz.
Ben bu genç yaşımda niye çalışıyorum abi?
Sen niye
Niye Avrupa'da gezmiyorum? Niye milletin elin oğlu Avrupa'da geziyor, ben gezemiyorum abi?
Onlar boş laf.
Abi niye boş laf?
Niye o zaman Suriyeli burada geziyor sen?
Tamam boş abi. Tamam.
Senin evin var mı?
Abi.
Annen baban başında mı?
Var abi. Sen daha demin ne dedin abi? Dedin ki ben Trabzon'dan geldim. Sen Trabzon'dan o zaman niye Antalya'ya geldin? Bana Avrupa'ya gitme diyorsun. Trabzon'dan Antalya'ya geliyorum diyorsun.
Avrupa'ya gitme demiyorum ben seni.
Abi daha demin dedi ki gitme. Zaten gidemem, para yok.
Avrupa'ya gitmenin de zamanı var.
Dayım sen de ayakkabı yalıyor musun?
Ben şimdi
yalayıcılardan mısın sen? He?
Anlamadım.
Sen de mi yalayıcılardasın?
Yalancı değilim ben.
Ayakkabı yala. Tamam mı? Cebi para dolsun. Ha.
Kim yalan
Ayakkabı yalayan cebi para doluyor.
Ha, ayakkabı yalamayın.
Ben ayakkabı yalamam.
Cebindeki parayla, emeklinin maaşıyla birlikte gelin.
Ben delikanlı gibi delikanlıyım. Ben yalaka değilim.
Ha.
Ben yalaka değilim, tamam mı?
Neyi savunuyorsun o zaman?
Vatanını seven Türk milletinin Türk vatandaşıyım.
He? Allah Allah. Ben de Türk vatandaşıyım.
Yalaka değilim ben. Sen Türk vatandaşıysan.
Ben Suriyeli'den beterim. Ben Afgan'dan beterim. Ben bilmem Yahudi'den beterim. Rus'tan beterim. Git şeye, hurmaya git. Hurmada hepsi pasaportla gireceksin oraya.
Ha ne oldu?
He?
Yok ya, Allah'ın seversen.
18 bin lira orada emekli ki. Kira 18 bin lira.
Allah'ını
He?
Kepez'e de 4.000 lira.
Sen yalamaya devam et.
Kemezi bırak.
Ben yalamıyorum. Ben delikanlıyım.
Bak Kepez'de 4 bin liraya ev bul. Ben geleceğim.
Sen ne konuşuyorsun?
He.
Beklemedin.
Sen ayakkabı yalamıyorsun.
Ondan sonra ona buna saldırıyorsun.
Ne oldu? Ne oldu? Ne saldırdım?
Kim oluyorsun sen?
Abi.
Neyi saldırdım?
Bir saniyesi yok ya.
Neyi saldırdım be?
Dede heyecanlanma,
Abi hiç bağırma.
Dinle, adam gibi dinle.
heyecanlanma, dede heyecanlanma.
Sen
Dur.
Hiç bağırma.
Antalya'da ev kiralık bul.
Heyecanlanma.
50 tane de toplansanız buraya, ben doğrudan yanayım, doğruları konuşacağım ve Tayyip Erdoğan'a da dua edeceğim.
Bura kiralık ev bul bir tane. Antalya'da 200 liradan aşağı peynir
Allah onu başımızdan eksik etmesin ki siz de faydalanasınız.
Dayı sen
Sen
Perişan etsin.
eskiden hangi parti tutuyordun?
haberin yok. He?
Eskiden hangi parti tutuyordun?
Ben Tayyip'i tutuyorum.
Ha eskiden neyi tutuyordun?
Kim?
Demirel'e vermedin mi?
Vermedim.
Ecevit'e vermedin mi?
Vermedim.
O zaman sen bugüne kadar hiç oy kullanmamışsın.
Benim verdiğimi ben Özal'a verdim.
Ha Özal'a verdin mi? Bir saniye ortağım.
Özal'a verdim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben Özal'a verdim.
Bir saniye.
Ben Erbakan'a verdim.
Ha.
Ben Tayyip'e verdim.
Aa, o zaman bitmiştir. Bitmiştir. Erbakan'a verdin mi bak?
Ayakkabı yala.
Ben ayakkabı yalan, ben
Diyor dede.
Ayakkabı yala, ayakkabı.
delikanlıyım.
Yalasın yalamasın.
Delikanlıyım. Delikanlıyım.
Siz öylesin.
Sakin ol.
Ben Tayyipçiyim ve delikanlıyım. Ben vatanını, milletini seven bir insanım.
Lan sen sevmiyorsun.
Ver.
Sen bak bak.
Sevmiyorsun.
Dede.
Ben diyorum ki
Ulan sen vatanda sevmiyorsun, millette dinde sevmiyorsun.
Sen dede heyecanlanma. Ya heyecanlanma.
öyle bağırmayla olmuyor.
Onun görüşüdür.
Öyle bağırmayla olmuyor.
Onun görüşüdür.
Böyle bağırma.
Bak bak.
Şimdi öyle sen milletimi seviyorum diyorsun. Abi bak buradaki öğrenci niye burada abi bak. Hiç sordum abi, bir öğrenci niye burada abi?
Nasıl?
Niye burada geziyor adam, niye burada kalıyor?
Bu öğrenciler tamam mı?
Abi bak sen milletini seviyorum diyorsun. Suriyelisi alıyor parasını, evinde oturuyor.
Evet.
Kömürünü alıyor, erzağını alıyor.
Sana vermiyorlar mı?
Vermiyor abi.
Kim vermiyor?
Vermiyor. AK Parti vermiyor, Erdoğan vermiyor. Hükümet vermiyor abi.
Hayır vermiyor. Boşuna konuşma. Gözünü seveyim.
Abi
Ya Allah aşkına yapmayın böyle.
verseydi.
Böyle ede inkar hepimiz Bu gemi batarsa hepimiz batarız.
Hayır bak sen belki bir dakika. Dayı,
Verseydi ben niye burada gezeyim abi?
Hepimiz batarız.
Abi biraz sakin olun bak.
Dayı.
Herkes veriyor.
Bak bak.
Erdoğan herkese veriyor ama.
Yok abi bana vermiyor, herkese vermiyor.
Abi dur bir dakika.
Abi Tek tek konuşalım.
Herkese vermiyor abi.
Tek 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 tek.
Eşitlik yok abi. Baksa eşitlik yok. Mesela bugün bu abi tamam mı? AK Partili olabilir ya da CHP'li olabilir ya da HDP'li olabilir. Herkesin görüşü ayrı olabilir.
Bu abi alıyor, bu abi alıyor. Tamam mı?
Abi ayrımcılık oluyor o zaman.
Tamam bir dakika, bir dakika.
Ayrımcılık oluyor.
Tamam bir dakika. Yandaşlık var. Bu herkes için geçerlidir. Mesela abi yandaş ya. Mesela orada mesela 100 binalık bir binayı elektriğini, suyunu ücretsiz alabiliyor. Ama bir CHP'li kardeşimiz bunu alamıyor. Hiç kimse alamıyor.
Ama kabahat onda, gidip AK Parti üye olmuyor.
Yok yok bak AK Parti tamam.
Bak AK Parti üye olsa alır.
Bir saniye abi.
Bir dakika abi.
Şimdi ben her şey...
Bu zamana kadar sen de AK Parti'ye verdin.
Paşam az bir dakika, paşam bir rica edeceğim senden.
Abi de AK Parti'ye verdi. Herkes verdi. Bak 2019'a kadar, 2018'e kadar.
Sana bir dakika ya gözlerini öpeyim.
Bir dakika abi bak tam bir dakika.
Bir şey diyeceğim gün.
Abi bak. Bak
Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Senin dediğini az bir dakika ya.
2018'e kadar. Bir dakika abi.
Senin dediğine oy vereceğim ama
2018'e kadar
Dinlemiyor. Bir saniye.
notere gideceğiz.
herkes AK Parti'ye oy verdi.
Bunlar kavga edecek.
Notere gideceğiz. Siz kimi
Yok gerek yok.
Yok, kavga edecekler.
istiyorsunuz? Notere gideceğiz.
Abi biz garanti vermiyoruz.
Bir dahaki sene bundan kötü olmasın.
Abi bak ben seni severek takip ediyorum.
Eyvallah.
İlk kez burada sana karşıya çıktım, çok sevindim.
Ben oyumu sana vereceğim ama notere gideceğiz. Öyle kafadan sallama yok.
Abi tamam.
Bu gitsin, kim gelirse gelsin.
Sakin ol.
Ya herkes AK Parti'ye oy verdi abi. Ama şimdiki ekonomi herkesi bitirdi. Bütün insanları bitirdi.
Memnun olanlar var işte. Onu konuşuyor.
Memnun olanlar abi sen biliyor musun? Cebi dolu olan insanlardır. Mesela malı olan insanlar, mülkü olan insanlar kat kat zengin oldu abi.
Hak ediyorlar, hak ediyorlar.
Fakir olan insanlar da cebinde 5 kuruş olmayan insanlar da bayağı batalığa battı. Mesela 5 milyar kira veren insan batalıkta olan insandır. Asgari ücret alakası yok. Bu batıda çalışan insan hiç kimse demez asgari ücretle çalışıyorum. Herkes 12 bin, 15 bin insana çalışıyor. Ama bu Antalya gibi bir yerde bir ev kirası 15 milyar. Öğretmenler, doktorlar, mühendisler hepsi işi bırakıyor. Çünkü bir doktorun maaşı 15 milyar. Adam 15 milyar kira mı versin yoksa geçimine baksın? Adam bırakıyor.